Merhaba arkadaşlar, ben Burak Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kimse yok. Şöyle hemen gidelim ortaya. Taş kılıç. Hemen şunu alalım. Onda güzel alma var çünkü. Aa, bu değilmiş. Boşu boşuna fokuslandık adamı. Neyse, adamı fazla fokuslanmayayım. De fokuslandım bir kere ya. Neyse. Videodayken açlım tutuyorum ya. Adamı şey. Belki ayrım falan vardır diye mi dedim de yok. Ne zaman oldu ki? Ya ortadan çıkalım artık, yoksa öleceğiz. Şöyle ilerleyeyim. Şurada bir chest var. Bir rotam vardı, herkes oraya gidiyor, 5-6 kişi. Oraya gitsem artık alamazlar. Yani ben alamam. Winds of Change'de de bir tane rot olmasını kötülüğü işte. Allah şunu bir de bir şey oldu. Orada crafting varmış. Tam öğrenmiş. Öğrenmiş olmamız iyi. Nerede bir şey çıkar diye umut ettim ama çıkmadı. Nerede envanter düzenlemesi yapalım. Şöyle Allah adam gelmesin. Korkmaya başladım. Neyse devam edelim. Şuradan şöyle ilerlersek. <clears throat> FPS de bu kadar düşük, 8 değil mi? Evet, 8 demiş. Short aldım. Orada bir adam var. Şöyle kestik adamı. Adamda ayrım var mıydı? Yoktu. Şöyle biraz PP araçları çıktı, güzel oldu. Yani iki tane PP aracı çıktı.
Abi ben yine ortaya gidiyorum ya. Kafam çok fena karıştı. Sabah yeni kalktım. Yüzümü yıkamayı unuttum o derece. Arkaya bakmakta fayda var çünkü bir adam gelir arkacılık yapar mapar. Oraya gelmiş miydik ya? Gelmemişizdir de. Şuradan bir demir çıksa onunla craft etsek tamam. Çıkmadı. Almışlar. Bir yerde bir chest olsun, böyle bir demir çıksın. Demir kılıcımızı yapalım. Çok iyi olur. Daha nerede bulacağız ama? Abi oyun çok fena kastı. Adamın bu arada gördüğünüz gibi taş, yani baltası kırıldı. Gördünüz abi işte makrocular çözüm yok ya. Neyse laf da etmeyeyim yani, belki kırılmak üzereydi, o yüzden de olmuş olabilir yani, günahını almayayım. De aldım bir kere. Neyse. Ama kırıldı gördüğünüz gibi. Adamın baltası. Ben şuradan craft edeceğim. Şöyle ettim. Bakıyorum adam var mı? Yok. Başka ne craft edebiliriz? Derken edemeyiz. Bir envanter düzenlemesi çekeceğim de şöyle. De çekemem de boşver. Çok demde kullandım. Armorumuz kötü sayılmaz. Ama iyi de değil. Şöyle atalım şunları. Afişi. Neyse bir şey olmaz. Başka da ne atabiliriz? Şöyle kalsın. Şunları da şöyle atalım. 5 kişi kaldık arkadaşlar. Evet. De ben de çok niye FPS düşüyor ya. Deathmatch'e kalırsak video atacağım. Önemli olan deathmatch'e kadar gelebilmem. Niye böyle bir şey yaptığımı bilmiyorum ama yapıyorum işte. Ekmek craft edeceğim. Evet abi, ekmek craft edeceğim. Karpuzun da bu başardım tek paketin de tipini sevdiğim için kullanıyorum. Abi <laughs> yandım ya. Bir şey olmaz neyse.
Bakalım saman var mı o kadar? Aa, var. İki tane yaparız. İnşallah team olmazlar yani. Ben biriyle team olmaya çalışacağım. Ama teamseler zaten team olamam. Yani kaç adam kestik ya? Çok az adam kestik ya. Kaç adam kesmişiz ki? 4 mü? 2 mi? Bilmiyorum. 4 olması lazım. 4 tane adam kestik oyun boyunca. Çok az. Gerçekten az. Abi. Tuzak olabilir. Değilmiş. Şimdi bunlar ortadadır abi. Ben ortaya hiç gitmeyeyim. Dikkat ettiyseniz bunlar dedim. Yani bakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir yapacağız da yani korkuyorum. Neyse hızlı bir yapalım. Potatoları attım neyse. Ah, adam adam adam. Allah. Lan ne oluyor? Ne vuramıyorum? Ne oluyor ya? Allah'ım bu ne? What? Ha bu ne? Ne oluyor ya? Abi aşırı şekilde lag var bende herhalde. Abi ne oluyor ya? Bir şey oldu, aşırı korktum. Aman. O adamı keserdik aslında ya. De o kim lan? Nasıl yaptı lan? Bug oldu herhalde ya. Ne bileyim. Abi. Abi şu an tek korkum ölmüş olmam yani. Lag'dan. Şu an laglı mıyım? Bakıyorum da. Yok, aldığım şeyler de geliyor. Laglı değilim. Ama laglı olabilirim abi. Yani başta mesela laglı gidiyor. Lag olup gidiyor bütün aldığımız itemler falan. Öyle de olmuyor da adam burada ya. Aa geldi.
Abi, neyse arkadaşlar. Tam da deathmatch'e kalıyorduk zaten. Nereden çıktın ya? Bakayım diğerleri team mi? Hani teamse zaten. Yok, evet. Aa, biri de birini kovalıyormuş. Yazık oldu. Bakayım arkadaşlar. Evet. Okluyor. Zaten deathmatch demişim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.